Merhaba sevgili öğrenciler. İsmim Hatice Telli, matematik öğretmeniyim. Bugün sizlere cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konusundan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Evet, cebirsel ifadeler konusundan giriş yapalım. En az bir bilinmeyen ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifade denir arkadaşlar. Örneğin üç x artı iki y eksi beş ifadesi bir cebirsel ifadedir. Neden? Çünkü arkadaşlar toplama ve çıkarma işlemleri içeriyor ve aynı zamanda içerisinde bilinmeyenlerimiz var. Kim bunlar? X ve Y harfleri. Dolayısıyla cebirsel ifadedir. Diğer bir örnekle devam edelim. üç x artı iki y eksi beş cebirsel ifadesini birlikte inceleyelim. Burada dört tane kavram verilmiş. Değişkenler, terimler, katsayılar ve sabit terim. Bunları birlikte yazacağız. Ee, yalnız arkadaşlar tanımını bilmemiz gerekiyor. Değişken nedir burada? Cebirsel ifadenin içerisinde bulunan bilinmeyen harflerdir. Burada bilinmeyen harflerim nelerdir? X ve Y. Değişkenim X ve Y'dir diyorum. Terime geçtiğimde ise terim nedir arkadaşlar? Cebirsel ifadede artı ya da eksi işaretlerinin ayırdığı bölüme, yani artı ya da eksi işaretlerin arasında kalan bölüme biz terim diyoruz. Burada üç x bir terimdir. Neden? Sağında artı işaretiyle ayrılmış. Artı ikiye bir terimdir. Sağında eksi, solunda artı ile ayrılmış. Eksi beş bir terimdir. Solunda eksi beş e, eksiyle ayrılmış arkadaşlar. Yalnız şuna dikkat etmeliyiz. Terimlerde, katsayılarda ve sabit terimde mutlaka ve mutlaka önünde işaretiyle yazmak zorundayız. E, artı işaretlerde yazmasak da olur çünkü gizlenebiliyor da artı işaretlerimiz. Şimdi gel, e, gelelim katsayılara. Katsayı nedir? Terimlerin başında çarpım durumunda bulunan sayılardır. Yani burada üç x terimimde katsayım başındaki sayıdır. Yani üç. Artı iki y terimimde katsayım nedir? iki. Eksi beş terimimde zaten sayısal olarak verildiği için eksi beşte katsayım oluyor. Sabit terim ise arkadaşlar içerisinde değişken içermeyen sayılardır. Yani burada değişken olmayan sayım sadece eksi beştir. Diğer bir örnekle devam edelim. altı m kare n, eksi dört m n, eksi sekiz k artı on. Değişkenlerimizi, katsayılarımızı birlikte inceleyeceğiz. Değişkenlerimiz nedir? M, N, tekrar M ve N verilmiş. Tekrardan yazmamıza gerek yok. Bir kere yazmamız yeterli. Ve K.
Terimlere geçtiğimizde ise artı ile eksi arasında kalan bölümlere demiştik. Yani altı m kare n terimim, eksi dört m n terimim, eksi sekiz k terim, artı on terimim oluyor arkadaşlar. Katsayıya geldiğimizde ise terimlerin başındaki çarpım durumunda bulunan sayılardı. Yani altı benim katsayım, eksi dört katsayım, eksi sekiz ve artı on sayıları katsayım oluyor. Sabit terim ise ne demiştik? Yanında değişkeni olmayan, yani artı on. Burada tanımları verildi arkadaşlar. Buradan faydalanabilirsiniz. Benzer terimlerle devam edelim. Cebirsel ifadelerde değişkenleri ve değişkenlerin kuvvetleri aynı olan terime biz benzer terim diyoruz. Örnek üzerinde ne demek istediğini hemen açıklayalım. dört a kare ve sekiz a kare terimleri benzer terimdir. Neden arkadaşlar? Çünkü e, değişkenlerin her ikisi de a aynı ve değişkenlerin kuvvetlerinin de her ikisinde iki olduğunu görüyorum. Hem değişkenleri aynı hem de değişkenlerimin kuvvetleri aynı olduğu için benzer terimdir diyorum. Burada sarı yazıyla yazılmış, biraz gözükmüyor ama altı x ve eksi sekiz x terimleri benzer terimdir yine. Neden? Çünkü arkadaşlar değişkenlerim x olarak verilmiş her ikisinde de. Kuvvetleri verilmemiş ama verilmemişse biz gizli bir olarak kabul ediyorduk. E, aynı oldukları için benzer terimdir diyorum. Devam edelim. üç y ve üç x terimleri. Burada e, değişkenlerimin farklı olduğunu görüyorum. Bakın arkadaşlar katsayılarım aynı. Her ikisi de üç ama katsayılar beni ilgilendirmiyor. Önemli olan değişkenlerin aynı olması. X ile Y farklı oldukları için benzer terim değildir diyorum. X ve üç a kare terimleri. Burada da benzer terim değildir arkadaşlar. Çünkü değişkenlerim X ve A birbirinden farklılar. Diğerine geçelim. üç x küp ve dört y küp terimleri. Burada kuvvetlerinin üç olduğunu, yani kuvvetlerin aynı olduğunu görüyorum. Fakat değişkenleri farklı arkadaşlar. Biri X, diğeri Y. Dolayısıyla benzer terim değil. Son örnekle devam edelim. Eksi beş y ve dokuz y kare terimleri benzer terim değildir arkadaşlar. Bakın burada değişkenleri aynı. Her ikisi de y fakat kuvvetleri birbirinden farklı. beş y'de eksi beş y'de kuvvetim verilmemiş ama bir olarak kabul ediyorum. dokuz y karede ise kuvvetim iki. Birbirinden farklı kuvvetler içerdiklerinden benzer terim değildir diyorum.
Arkadaşlar, cebirsel ifadelerde benzer terimler arasında toplama veya çıkarma işlemi yapılabilir. Örnek üzerinde ne demek istediğini açıklayalım hemen. Burada zaten örneklerde benzer terimler verilmiş. Birinci örneğimizde üç A ile dört A'nın toplamını istiyor arkadaşlar. Burada A'ları yani değişkenleri görmezden geleceğiz. Elinizle de kapatabilirsiniz. E, katsayılarını toplayacağız. üç artı dörtten yedi. Sonra görmezden geldiğimiz bu A'lardan bir tanesini yanına koyduğumuzda yedi A olarak cevabımızı buluyoruz. dört x kare artı iki x karenin sonucunu istemiş bizden arkadaşlar. Burada yine benzer terim oldukları için katsayılarını toplayacağız. dört artı ikiden altı. X karelerden ortak olan bir tanesini yazdığımda altı x kare olarak buluyorum. Devam edelim. dokuz y eksi beş y işleminin sonucunu istemiş yine. Çıkarma işleminde de aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Yani e, katsayıları birbirinden çıkartacağız. dokuz eksi beşten dört. Y'lerden bir tanesini sonuca yazdığımda dört y olarak buluyorum. Burada dört x artı beş x eksi üç x tamamının değişkenleri aynı olduğu için benzer terimlerdir. Sırasıyla toplayıp çıkartacağım. İlk önce katsayılarını topluyorum. dört artı beşten dokuz. dokuzdan katsayım olan üçü çıkartıyorum arada eksi işareti olduğu için. altı çıkıyor. X'ler ortak olduğu için bir tanesini yazdığımda altı x olarak cevabımı buluyorum. Devam edelim. dört x artı y eksi dokuz x artı iki y işleminin sonucunu istemiş. Burada x'ler kendi aralarında ortaktır. dört x eksi dokuz x. Burada katsayıları çıkartırsam dokuz eksi, e, pardon, dört eksi dokuzdan eksi beş, x'i de yanına koyarsak eksi beş x. Devam edelim. Y'ler de benzerdir arkadaşlar. Artı y ile artı iki y. Katsayılarını toplarsak bir artı ikiden üç. Yanına y'yi koyduğumuzda üç y olarak buluruz. Sonra bulduğumuz bu iki sonucu birleştiriyoruz. Eksi beş x artı üç y olarak buluyoruz. Diğer bir örnekle devam edelim. Burada bir üçgen verilmiş ve A B C üçgeninin çevresini veren cebirsel ifadeyi bulmamızı istemiş arkadaşlar. Çevre uzunluğu nedir? Kenar uzunluklarının toplamıdır. Burada zaten kenar uzunluklarını cebirsel ifade cinsinden vermiş. Hemen bu ifadeleri toplayacağız. A B uzunluğuna iki x artı bir demiş. B C uzunluğu on iki eksi üç x artı A C uzunluğu beş x eksi iki. Buradan iki x eksi üç x artı beş x terimleri benzer. Katsayılarını çıkartıp toplayacağım. ikiden üç çıktı.
Eksi bir. Eksi biri beş ile topluyorum. dört. Burada x'i yanına koyduğumuzda dört x olarak buldum. bir, on iki ve eksi ikiyi de topluyorum. bir artı on ikiden on üç, on üç eksi ikiden on bir olarak buldum. Sonra bu iki ifadeyi birleştirdiğimde dört x artı on bir olarak çevre uzunluğunu buluyorum arkadaşlar. Evet, bir tam sayı ile bir terimli cebirsel ifade çarpılırken tam sayı ile cebirsel ifadelerin katsayısı çarpılıp değişkenin önüne katsayısı olarak yazılır arkadaşlar. Yani ne demek istiyor? altı çarpı üç x örneği ile e, gösterelim. Burada tam sayı ile katsayıyı çarpacağım. Tam sayım altı, katsayım üç. altı kere üçten on sekiz. X'in başına yazdığımda on sekiz x olarak buluyorum. Eksi iki çarpı beş a. Burada arkadaşlar eksi iki ile beşi çarpıyorum. Eksi on, yanına a'yı koyduğumda eksi on a olarak buluyorum. Eksi üç ile eksi dört y'yi çarpıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı üç kere dört on iki. Y'nin yanına yazdığımda on iki y olarak buluyorum arkadaşlar. Bir tam sayı ile bir cebirsel ifade çarpılırken tam sayı ile cebirsel ifadedeki her bir terim ayrı ayrı çarpılır arkadaşlar. Yani beşi parantez içerisindeki x artı iki ile çarparken beşi parantezin içerisine çarpım durumunda dağıtacağız. İlk önce birinci terimle çarpıyorum. Yani x ile beş çarpı x beş x artı diyorum. beş çarpı ikiden on. Yani beş x artı on olarak buluyorum. Eksi üçü parantez içerisindeki dört a eksi beş ile çarpmamı istemiş. Hemen dışarıdaki eksi üçü parantezin içerisine çarpım durumunda dağıtacağım. Eksi üç çarpı dört a'dan katsayıyla tam sayı çarpılır. Eksi on iki. A'yı koyduğumuzda eksi on iki a. Sonra eksi ile eksi üç ile eksi beşi çarpıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı üç kere beş on beş. Yani eksi on iki a artı on beş olarak buluyorum. Değişken içeren bir terimli cebirsel ifadeler çarpılırken katsayılar çarpılıp katsayı olarak yazılır. Aynı değişkenler çarpılırken kuvvetleri toplanır. Farklı değişkenler ise çarpım olarak yazılır arkadaşlar. Ne demek istiyor? Yine örnek üzerinde açıklayacağız. Birinci örneğimizde iki x üssü bir çarpı beş x üssü bir ifadesinin sonucunu istemiş. Burada ilk olarak katsayıları çarp diyor. Katsayılarım iki ve beş. iki çarpı beşten on.
Değişkenlerim her ikisi x. Aynı oldukları için kuvvetlerini topla diyor bana. Kuvvetim bir, kuvvetim bir. bir artı birden iki. Yani on x kare olarak buluyorum. altı x kare çarpı beş x üssü bir. Burada katsayılarımı çarpıyorum. altı kere beşten otuz. Sonra değişkenlerimin her ikisi de x olduğu için kuvvetlerini topluyorum. iki artı birden üç, yani otuz x küp olarak buluyorum. Üçüncü örneğimde ise dört m çarpı üç n işleminin sonucunu istemiş. Katsayılarımı çarpıyorum. dört kere üçten on iki. Ee, burada değişkenlerin birbirinden farklı olduğu için on ikinin yanına çarpım durumunda yazdığımda on iki m n olarak buluyorum arkadaşlar. Birden fazla terimi olan iki cebirsel ifade çarpılırken çarpanların birindeki her terim ile diğer çarpandaki her terim ayrı ayrı çarpılır. Benzer terimli olanlar toplama veya çıkarma işlemi yapılarak sadeleştirilir arkadaşlar. X artı iki ile iki x artı üçü çarpmamızı istemiş arkadaşlar. Burada x'i parantezin içerisine, yani ikinci parantezin içerisine dağıtıyorum. X çarpı iki x'ten x'ler aynı olduğu için kuvvetler toplanır. iki x kare. X'i üç ile çarptığımda arkadaşlar üç x. Sonra artı ikiyi içeriye dağıtıyorum. iki çarpı iki x katsayıyla tam sayı çarpılır. dört x. ikiyi üç ile çarptığımda altı. Buradan düzenliyorum arkadaşlar. Benzer terimler var. üç x ile dört x benzer katsayılarını topladığımda yedi x oluyor. Düzenlediğimde ise iki x kare artı yedi x artı altı olarak buluyorum. Devam edelim. X kare artı üç ile iki x artı biri çarpmamı istemiş yine. X kareyi ikinci parantezin içerisine dağıtıyorum çarpım durumunda. X kare çarpı iki x arkadaşlar. X'ler aynı olduğu için kuvvetlerini topluyorum. Burada nedir arkadaşlar? iki x küp çıkıyor. X kareyi bir ile çarptığımda x kare. Sonra artı üçü iki ile çarpıyorum. Pardon. Artı üçü iki x ile çarpıyorum. altı x. Artı diyorum. üçü bir ile çarptığımda üç çıkıyor arkadaşlar. Burada benzer terimler olmadığı için en sade şekli budur diyorum.
Son örneğimizde devam edelim. dört n eksi üç ile beş eksi n'i çarpmamızı istemiş. dört n'i parantezin içerisinde dağıtıyorum. dört n çarpı beşten yirmi n eksi dört n çarpı n. N'ler aynı olduğu için kuvvetlerini toplarsam dört n kare eksi diyorum. Eksi üç ile beşi çarptığımda eksi on beş. Devam ediyorum. Eksi üç ile eksi n'i çarpıyorum arkadaşlar. Artı üç n oluyor. Burada yirmi n ile artı üç n benzer oldukları için katsayılarını topluyorum. yirmi üç n yapıyor. Düzenlediğimde ise eksi dört n kare artı yirmi üç n eksi on beş olarak buluyorum. Diğer bir örneğimizde devam edelim. Burada cebir karoları verilmiş. Bu e, karolara göre aşağıda modellenmesi yapılmış olan çarpma işleminin sonucunu bulmamızı istemiş arkadaşlar. İnceleyelim. Buradaki büyük karemde kenar uzunlukları eksi x verilmiş. Alanı nedir? X kare. Dikdörtgenim var. Kenar uzunlukları x'e bir verilmiş. Nedir alanı? X. Küçük bir karem var. Kenar uzunlukları bire bir verilmiş. Alanı birdir. Burada bu ifadenin sonucunu çarpım e, işleminin sonucu olarak istiyor. O yüzden ne yapacağız burada arkadaşlar? Kenar uzunluklarını yazacağız. Yani kenar uzunlukları neydi? X'e x'ti. Dikdörtgenimin kenar uzunlukları neydi? Burası x ama e, zaten eşit oldukları için kısa kenar uzunluklarını yazmamız yeterli olacak. bir, bir, bir diyoruz. üç tane bir, üç yapıyor. X'le topladığımızda x artı üç buluyoruz. X ile çarptığımızda arkadaşlar x çarpı x'ten x kare artı diyorum x çarpı üçten üç x, yani x kare artı üç x olarak buluyorum. Özdeşlikler konusuna geçiş yapalım arkadaşlar. İçindeki değişkenlere verilen tüm gerçek sayılar için doğru olan eşitliklere özdeşlik denir. Hemen örnek üzerinde açıklayalım. iki x'i bir artı x ile çarptığımda iki x kare artı iki x'e eşitmiş arkadaşlar. Bu ifadeyi inceleyelim birlikte. Özdeşlik olabilmesi için x'e verdiğim her değer için eşitliğin sağlanması gerekiyor arkadaşlar. Ben burada x'e üç değeri verdim. üç değeri verdiğimde x gördüğüm yere üç yazıyorum. Kırmızı renkte yazılmış zaten.
E, buradan bir artı üçten dört, iki çarpı üçten altı, altı kere dört, yirmi dört. Eşitliğin sol tarafını yirmi dört olarak buldum. Devam ediyorum eşitliğin sağ tarafından. üçün karesi dokuz çarpı iki on sekiz artı iki kere üçten altı, altı artı on sekiz yirmi dört eşitlik sağlanmıştır. Bir başka değer ise eksi iki veriyorum arkadaşlar. Negatif bir değer verdim. Burada x gördüğüm yere eksi iki yazıyorum gördüğünüz üzere. biri eksi iki ile topladığımda eksi bir yapıyor. iki ile eksi ikinin çarpımı eksi dört. Eksi dört ile eksi birin çarpımı nedir? İşaretler aynı olduğu için e, sonucu artıdır. dört kere birden dört. Devam ediyorum eşitliğin e, sağ tarafından. Eksi ikinin karesi dört çarpı ikiden sekiz artı diye devam ediyorum. iki çarpı eksi iki eksi dört. sekiz eksi dörtten dört. Eşitliğin her iki tarafı da aynı olduğu için özdeştir diyorum. Ya da arkadaşlar buradaki iki x'i parantezin içerisine dağıttığımda sade halini bulduğumda eşitliğin sağ tarafına eşitse yine özdeştir diyorum. Gördüğünüz üzere dağıtıyorum. iki x'i bir ile çarpıyorum. iki x artı diyorum. iki x'i x ile çarpıyorum. iki x kare düzenlediğimde iki x kare artı iki x neye eşit? iki x kare artı iki x'e. O halde özdeştir diyorum. Diğer bir örnekle devam edelim. Yukarıda verilen eşitliğin özdeşlik olabilmesi için kare yerine gelebilecek ifadeyi bulalım arkadaşlar. Burada eşitliğin sol tarafındaki çarpma işlemini yapıyorum ilk önce. üç x'i ikinci parantezin içerisine dağıtıyorum. üç x çarpı x'ten üç x kare, üç x kare. üç x'i eksi iki ile çarpıyorum. Eksi altı x. Sonra eksi biri x ile çarpıyorum. Eksi bir x. Eksi biri eksi iki ile çarpıyorum. Artı iki. Eşitliğin sağ tarafını olduğu gibi yazıyorum. Sol tarafı ise düzenliyorum arkadaşlar. Benzer terimler mevcut. Eksi altı x ile eksi bir x benzer terimler. Her iki işareti aynı olduğu için katsayılarını topluyorum. altı artı birden yedi. İşareti aynı olduğu için e, ortak olarak bir tanesini yazdım. Eksi yedi x. Başında kim vardı? üç x kare, sonunda artı iki vardı. Neye eşit? üç x kare eksi kare artı ikiye eşit arkadaşlar. Burada üç x e, kırmızı renkte gördüğünüz üzere üç x kare ile üç x kare aynı. Burada artı iki ile artı iki aynı. O zaman kareye de denk gelen sayım ne olur arkadaşlar? yedi x.
Evet, iki terimin toplamının karesinden devam edelim arkadaşlar. Burada iki tane terime ihtiyacım var. Birinci terime A olsun, ikinci terime B olsun diyorum. Burada A artı B'nin karesini bulurken vereceğim formül şudur arkadaşlar. Birinci terimin karesi, yani birinci terimim A olduğu için A'nın karesi artı birinci terim ile ikinci terimin çarpımının iki katı. Birinci terim A, ikinci terim B. A çarpı B'nin iki katı iki A B artı ikincinin karesi, yani B kare olarak formülümüzü yazıyoruz. Sonrasında örneklerle devam ediyoruz arkadaşlar. X artı üçün karesi. Nedir arkadaşlar açılımı? Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani x çarpı üçün iki katı artı ikincinin karesi, yani üçün karesi. Düzenlediğimizde x kare, burası altı x artı üçün karesi dokuz olarak buluyoruz cevabımızı. Diğer bir örnekle devam edelim. iki x artı dördün karesinin açılımını birlikte yapalım. Birincinin karesi, yani iki x'in karesi dört x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani iki x çarpı dörtten sekiz x, sekiz x çarpı dört, ikiden on altı x artı ikincinin karesi, yani dördün karesinden on altı, dört x kare artı on altı x artı on altı olarak buluyorum arkadaşlar. İki terimin farkının karesi ise yine iki terime ihtiyacım var. Birinci terime x olsun, ikinci terime y olsun diyorum. Burada birinci terimin karesi x kare eksi diyorum. Birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı, yani iki x y artı ikinci terimin karesi, yani y kare formülümüzü yazdıktan sonra örneklerle devam ediyoruz. Birinci örneğimizde x eksi dördün karesinin açılımını istiyor. Birinci terimin karesiydi x kare eksi birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı artı ikinci terimin karesi, yani dördün karesi. Düzenlediğimizde x kare eksi iki çarpı x'ten iki x çarpı dört sekiz x artı dördün karesi on altı. Devam edelim. dört x eksi üç y'nin karesinin açılımını istiyor yine. dört x'in karesi on altı x kare eksi dört x çarpı üç y çarpı iki katı artı üç y'nin karesi. Buradan on altı x kare eksi yirmi dört x y artı dokuz y kare olarak cevabımızı buluyoruz.
Diğer bir örnekle devam edelim arkadaşlar. X ve Y iki farklı doğal sayı olmak üzere x artı üç, pardon x artı y on üç olarak verilmiş. X kare artı y kare değeri ise seksen beş olarak verilmiş. Buna göre x çarpı y'nin değerini bulmamızı istiyor arkadaşlar. Burada ne yaparım ben? X artı y'nin karesini alırım. X artı y'nin karesini alırken sağ tarafındaki on üçün karesini de alırım, eşitlik bozulmasın diye. X'in karesi artı iki x y artı y kare neye eşit? on üçün karesine. on üçün karesi de yüz altmış dokuz arkadaşlar. Burada ne görüyorum? X kare ve y kare toplam durumunda. Neye eşitti? seksen beş. O zaman ikisinin toplamına seksen beş diyorum. Buradan seksen beş artı iki x y eşittir yüz altmış dokuz oluyor. E, bilinenler bir tarafta, diğer, e, bilinmeyenler diğer tarafta topluyorum arkadaşlar. seksen beşi karşıya atıyorum. Karşıya atarken eksi durumunda geçiyordu. İşaret değiştiriyordu. Artı olduğu için eksi olarak geçer. yüz altmış dokuz eksi seksen beşten seksen dört çıkıyor. Burası iki x y olarak kalmıştı. Buradan x çarpı y'yi istediği için ikiden kurtulmam gerek. O yüzden her iki tarafı ikiye bölüyorum ki ikiler birbirini götürsün. X çarpı y yalnız kalsın. seksen dört bölü ikiden de cevabımı kırk iki olarak buluyorum arkadaşlar. İki kare farkına geçelim. Yine iki terime ihtiyacım var. Birinci terime x, ikinci terime y olsun diyorum arkadaşlar. Buradan x kare eksi y karenin açılımını bulurken birinci ile ikincinin farkının, yani x eksi y, birinci ile ikincinin toplamının çarpımına eşittir. Yani x artı y ile çarpımına eşit olacak. Örneğimizde x kare eksi üçün karesinin açılımını yapalım. Birinci ile ikincinin farkını bulacaktık. X eksi üç çarpı bir de toplamını bulup çarpıyorduk. X artı üç ile çarptık arkadaşlar. Burada ise yirmi beş y kare eksi bir eşittir soru işareti demiş. Şimdi burada e, karesel olarak yazmam gerekiyor. yirmi beş hangi sayının karesi? beşin karesi. Şimdi burada kuvvetler aynı. Aynı olduğu zaman çarpım durumunda katsayılar, yani tabandaki sayılarımızı çarparız. beş çarpı y'den beş y üssü iki. Eksi biri de hangi sayının kuvveti olarak alırsam alayım arkadaşlar, sonuç yine bir eşit olacaktır. Yani iki kuvvet olarak aldım. Birin ikinci kuvveti. Her iki kuvvetim de iki olduğuna göre tabanları toplayıp bir de çıkartıp çarpacağım. Yani buradan beş y eksi bir çarpı beş y artı bir olarak çıkıyor arkadaşlar.
Diğer bir örneğimize devam edelim. X kare eksi on altı işleminin sonucunu istemiş. Yine açılımını yapacağız. Yalnız burada on altı karesel ifade olarak verilmemiş. dördün karesi olarak yazılır arkadaşlar. Her iki ifadem de karesel olduğu için tabanları toplayacağım. Bir de çıkartacağım ve çarpacağım. X eksi dört çarpı x artı dört şeklinde yazarım. on altı x kare eksi otuz altının açılımını istemiş yine. on altıyı e, dördün karesi şeklinde yazarım. Kuvvetler aynı olduğu için tabanları çarparım. dört x üssü iki eksi otuz altıyı da altının karesi şeklinde yazabilirim. Buradan tabanlarımı çıkartıyorum. dört x eksi altı, bir de topluyorum. dört x artı altı çarpıyorum arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın, sağlıcakla kalın.